Saatlerin, günlerin, ayların birbirinden üstünlüğü var mıdır? Üç ayların dinimizdeki önemi nedir? Peygamberimiz bu ayları nasıl değerlendirirdi? İçinde bulunduğumuz mübarek aylarda hangi ibadetleri yapmalıyız? İstanbul Emekli Başvaizi Mustafa Akgül şimdi Günaydın Hayat'ta yanıtlıyor.
Saygıdeğer Mustafa Hocam, hoş geldiniz. Hayırlı cumalar diliyorum.
Efendim hoş bulduk.
Nasılsınız?
Allah'a şükür sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz, hamdolsun, her şey yolunda.
Allah iyilik. Bütün izleyicilerimize de dua edelim. İyi olanların iyilikleri artsın, sıkıntısı olanların sıkıntısı giderilsin. Şu üç günlük dünyada birbirimizi severek, sayarak mutlu bir ömür yaşayıp ahiretimize gidelim inşallah.
İnşallah. İnşallah hocam, ne güzel. <laughs> Hocam şimdi 3 aylara girdik geçtiğimiz hafta. Regaib Kandili'ni idrak ettik. Biz bunu geçtiğimiz hafta Perşembe günü konuşmuştuk Mehmet Lütfi Arslan'la beraber. Hani hayatımızda sosyal olarak bizi nasıl etkiliyor, 3 ayları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor, manevi açıdan bize böyle tavsiyeleri olmuştu.
Öyle mi? Ha. Evet.
Şimdi sizinle de dini açıdan konuşacağız. Tabii manevi dini açıdan.
Evet.
Şimdi 3 aylar hocam neden önemli? Nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bu aya giriş yaptık.
Evet. Efendim geçen hafta girdik dediniz de trenin birinci vagonuna binen de gider, ikinci, üçüncü vagonuna binen de gider. Biz ikinci vagondan binsek de inşallah yine hedefe gideriz. Evvela şu genel kuralı arz etmek istiyorum ki izleyicilerimizin de dikkatine sunmak istiyorum ki bizim dinimizde saatlerin, günlerin, ayların hayırsızı, uğursuzu yoktur. Bunun altını çizelim. Hani bazı hanımlar bazı işleri şu günde yapmayın, aman bu aksi gelir, ters olur vesaire gibi şeyler oluyor. Hatta erkek kadın birçok izleyicimiz de <coughs> Cuma günü yola çıkmanın doğru olmadığını zannederler.
Bunlar aslında batıl inanç değil.
Doğru değil. Doğru değil. Cuma günü yine <laughs> yola çıkılır. Yola çıkan mesela eğer 90 kilometre ve daha fazlasına gidecekse cuma kendisine farz olmaz. Ama bir imkan bulur da kılarsa cuması da geçerlidir. Dedikten sonra evet uğursuzu hayırsızı yok. Onlara öyle günleri öyle ayırmak doğru değil de bütün 24 saatin hepsi, haftanın 7 gününün her biri, 12 ayın her biri birbirine eşit değil manevi kazanç açısından. Feyiz, bereket, duaların kabulü, ibadetlere daha çok sevap verilmesi açısından birbirine eşit değil.
Büyüklerimiz bunu izah ederken demişler ki Cevahir Hanım, her toprak kendisine atılan tohumu yeşertir. Ama bir toprak var %10 verir, bir toprak var %15 verir, öbürü 50 verir, öbürü 1'e 700 bile verebilir.
Bir toprak.
Bu zaman bölümlerini biz maneviyat açısından, sevap açısından daha verimli, daha bereketli, daha feyizli <coughs> zaman bölümlü olarak bilmek, kabul etmek ve değerlendirmeye çalışmamız lazım. Söz buradayken akılda kalır diye dikkat çekerek arz edeyim. Yine büyüklerimiz buyurmuş ki Recep Ekim ayı, Şaban sulama, Ramazan da hasat ayı.
Evet.
Birinde ektik, birinde suladık, yetişti. Ramazan'da ve de Kadir Gecesi'nde Ya Rabbi geçmişlerimizi bağışla. Bundan sonra başladığımız ibadetleri bıraktırma. Tevbe ettiğimiz günahlara bir daha döndürme. Geçmişimizi sen affet, gelecekte de biz yanlış yapmayalım dediğimiz an bu zaman bölümlerini en iyi değerlendirmiş, hasadı en iyi yapmış, harmandan en karlı çıkmış oluruz. Bunun için bu zaman bölümlerini Cenab-ı Allah bize bir bahane, bir fırsat olmak üzere lütfetmiş. 3 aylar sözü,
Neden 3 aylar deniliyor hocam?
Allah razı olsun. Recep, Şaban, Ramazan peş peşe geldiği için Efendimiz bu asıl olan nedir?
Evet.
Ana hedef Ramazan değil mi?
Evet.
Recep ve Şaban'da nafile oruçlarımızı, tesbihlerimizi, kaza namazlarımızı, Kur'an okumalarımızı artırmakla Ramazan'a hazırlıklı girmiş oluyoruz. Herhangi bir ibadet düşünün. Hatta ben daha genelleyeyim. Herhangi bir faaliyet düşünün ki Cevahir Hanım, önünde bir hazırlık varsa o faaliyetten dünyevi olsun, uhrevi olsun, maişetle ilgili olsun, meslekle ilgili olsun, bir hazırlıktan sonra o faaliyetin içine girilmişse alınacak netice başkadır. Herhangi bir hazırlık yapmadan, 15 dakika önce bir telefon geldi, şu işe vardık, daldık, girdik. Onda
İdrak da edemeyiz ki doğru düzgün.
bir de ona adapte olamayız, şey yapamayız değil mi efendim?
Evet, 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 evet.
Ona biraz da konsantre de diyorlar efendim. İşte Recep ve Şaban ayı bizi Ramazan'a konsantre etmeye hazırlıyor. Hani çölde gidiyorsunuz, her taraf yanıyor, şey yapıyor. Birkaç ot, birkaç uçan kuş gördüğünüzde rahatlarsınız. Niye? Yakında bir su var. Bunlar o suyun işareti. Ben bir müddet sonra o suya da kavuşacağım. Hakikaten gittiğinizde kavuşur ve daha önceki bu işaretler de size bir moral verir.
Üç aylar denmesinin sebebi peş peşe gelmesinden ve Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Recep şehrullah, Şaban şehri ve Ramazan şehri ümmeti. Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan da ümmetimin ayı buyurmasından dolayı. Şimdi efendim Recep Allah'ın ayı da Muharrem Allah'ın ayı değil mi? Zilkade, Zilhicce, Ocak, Şubat, Mart, Nisan Allah'ın ayı değil mi? Elbette Allah'ın ayı. Bu sözlerle Recep'i Cenab-ı Allah'a izafe ederek, Şaban'ı kendine izafe ederek, Ramazan'ı bize izafe ederek, o izafenin bugünkü şeyini düşünmem lazım bulmak için.
<laughs>
<laughs> Bize mal ediyor ya diyelim efendim.
Maalesef, evet.
Mal ederek bu zaman bölümlerine dikkat edin demek. Bunları iyi değerlendirin demektir. Yoksa zamanın tamamı da Allah'ındır, ayların tamamı da Allah'ındır.
Evet hocam. Şimdi çok güzel söylediniz hocam. Zamanlı bu 3 ayı çok güzel değerlendirmek gerekiyor.
Evet.
Hani bazen böyle şaşırıyoruz, nasıl yapmak gerekiyor, nereden başlamak gerekiyor. Her şeyi bir anda yapmak istiyoruz ya da her şeyi bir anda yapmak istiyoruz ama hiçbir şey yapamıyoruz.
Bravo.
Nereden başlamak gerekiyor? Bu ayı en güzel şekilde başlayalım. Mesela 3 aylara girdik. Her ay ne yapmamız gerekiyor?
Efendim dediniz ya, biz her şeyi birden yapmak isteyip hiçbir şey yapamamak birçok konudaki hatalarımız.
Evet, evet.
Hatta sizin tebrik ediyorum, kilo diye bir derdiniz yok. Kilosu çok olanlar her yemekten sonra rejim yapmaya karar veriyorlar. Bir daha yemeyeceğim diyor, bir gün sonra bozuyor.
Ama olmuyor. <laughs>
Kardeşim, tatlıyı ağzıma koymayacağım deme yerine azaltmayı planla, yavaş yavaş bu işe gir.
Azalt, azalt.
Efendim bir ısınma turu diye <coughs> bir şey var değil mi efendim?
Tabii ki.
Burada evvela bir T cetvelimizi unutmayalım efendim. Bir T cetveli çizelim. Ticarette, muhasebede bir T cetveli var.
Evet, evet.
Eksiler, artılar, eksiler, artılar.
Artılar. Evet.
Bu üç ayların başında bir T cetvelimizi çizelim. Namaz, oruç, hac, zekat gibi ana görevlerden benim yapmadığım veya aksattığım var mı yok mu?
Ama doğru, dürüst bir şekilde değerlendirelim, değil mi hocam?
Bir, Allah razı olsun, şüphesiz. Bunu bir de başkasının yanında yapacak değiliz ki biz yanlışı oraya yapalım.
Evet.
Rabbimizle baş başa, Cenab-ı Allah'la baş başa, kimse yokken. Malumunuz ne buyurulmuş? Bir insan bir kendini kandıramaz, bir de Allah'ı kandıramaz.
Allah'a kandıramaz. Evet.
Ben yapıp yapmadığımı ben biliyorum. Yaz kardeşim, korkma. Senin <coughs> eksiğin varsa yazmayınca o eksik yok olacak değil. Yazınca da ikiye katlanacak değil. İbadetlerden, yapmam gereken görevlerden eksiklerim var mı? Yaz.
T'nin öbür tarafına yapmamam gerektiği halde yaptığım hatalarım, günahlarım, kusurlarım var mı? İnsanların kalbini kırıyor muyum? Hitabetimde şiddetli, hiddetli miyim? Annemle, babamla, eşimle, çocuklarımla, komşularımla, akrabalarımla münasebetlerim nasıl? Yaz. De ki,
Ama bazen bu konularda hocam insanlar farkında olamayabiliyorlar. O yüzden mesela annemizi babamızı kırıyorsak, eşimizle iyi anlaşamıyorsak ona da sormak gerekir mi? Sizce, sence ben nasıldım? Senin gönlünü güzel, hoş yaptım mı? Yapmadığım zamanlar oldu mu? Kırdım mı? Bunu da sormak gerekir mi o T cetvelini yaptığımızda?
vallahi evvela samimiyetle tebrik ediyorum. Bu önemli bir şey. Gündeme getirmek, ortaya getirmek.
Hı hı.
Ama ortada bir yemek olsun. Bir ziyafete yakın bir şeyler olsun. Gel şöyle bir araya gelelim. Eşiyle de annesi. Anneciğim, babacığım, ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama yapabiliyor muyum? Sizi memnun edebiliyor muyum? Sizden bir duymak istiyorum. Eksiklerim varsa da öğrenip gidermek istiyorum. Muhterem eşim, ben sana karşı acaba farkında olmadan bir yanlış yapıyor muyum?
Evet.
Kırıcı davranıyor muyum? Bunu senden duymak istiyorum. Vallahi iyi şeyleri duyunca devam edeceğime söz veriyorum. Yanlışlarımı duyunca da terk edeceğime de söz veriyorum. Bunu laf olsun diye gündeme getirmiş değilim diye ciddiyetini de ortaya koyup çocuklarımızı bir gün toplayıp, yavrum ben size iyi anne olabiliyor muyum? Ben size iyi bir baba olabiliyor muyum? Benden başka bekledikleriniz var mı diye sorabilmek. Hemen çocuklara diyoruz ki annenize babanıza, onlar da anneye babaya sorsunlar. Anne seni üzüyor muyum?
Hı hı.
Babacığım seni üzüyor muyum? Kırıyor muyum? Hani bazen cebimize video olarak geliyor. Bir su verdiğince <coughs> mutfak orada, kalk git iç diyorsa o çocuk da kendini bir gözden geçirmesi lazım.
<laughs>
Bunlar işte bu aylarda o büyük prensibimiz karşımıza çıkıyor Cevahir Hanım. Hasibu kable en tuhasebu. Allah sizi hesaba çekmeden siz kendinizi bir hesaba çekin.
Hesaba çekin.
Buna öz eleştiri diyoruz, muhasebe-i nefs diyoruz. Yapılan işleri bir gözden geçirme diyoruz. Bu T cetvelini hazırlarken eşimizle, çocuğumuzla, analarımızla, babalarımızla, akrabalarımızla
Yani öncelikle bu T cetvelinde hocam öncelikle bir ilişkilerimize mi bakmak gerekiyor?
bizim bütün görevlerimizi ikiye ayırıyoruz. Bir, yaratıcıya karşı görevler, iki, yaratılmışlara karşı görevler.
Yaratılmışlara karşı.
Yaratıcıya karşı görevlerimiz belli işte namaz, oruç, hac, zekat. Ve o bize diyor ki kul hakkına girmeyin, kullumun hakkını yemeyin. İster Müslüm ister gayrimüsliman olsun efendim. Onlar affetmedikçe ben sizi affetmem diyor.
Biz bir de işte mahlukata, mahlukat deyince sadece insanlar değil, her şey giriyor.
Evet.
Hayvanlar girdiği gibi çevrede giriyor, sular giriyor, akarsular. Geçenlerde
Yani ilişki deyince sadece en yakınımızla ilişkilerimiz de dememek gerekiyor.
biz bütün kainatta her şey, Allah razı olsun.
Herkesle, her şeyle, Allah'ın yarattığı her şeyle, değil mi hocam?
İşte mahlukat dediğim Allah'ın yarattığı her şey. Buna atmosfer de dahil, su da dahil, deniz de dahil. Üzülmüyor muyuz haberleri görünce o akan su ne hale gelmiş yani? Zehir gibi akıyor. Bunu siz, ben yaptım yani. Gökten melekler gelip o suyu kirletmedi.
Evet, evet.
Efendim başkaları da kirletmedi. Atmosferi kirlettik. Küresel ısınma bizim üzerimize bir dalga, fırtına gibi geliyor. Efendim bana yardımcı olun.
İklimleri değiştiriyoruz hocam.
İklimler değişiyor.
Evet, yaptığımız bu hava kirliliği, egzozlar falan ozon tabakasını deldi.
Efendim bak. Ya
Resmen yazlar daha sıcak oluyor, orman yangınları çıkıyor. İşte kışın seller daha soğuk geçiyor olmasından ya da sıcak daha sıcak geçiyor.
şu geçtiğimiz ha,
Dengesiz yani, o denge bir türlü bir yakalayamıyoruz.
o dengeyi bozan biz olduk.
Biz olduk, evet.
Rahman suresinde Cenab-ı Allah buyurdu ki semayı yükselttim, ölçüyü koydum, sakın ölçüyü bozmayın dedi. Biz ölçü deyince sadece metreyle terazi zannettik. Evet, onlara da dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, hatta kış doğru düzgün İstanbul'a birkaç hafta önce geldi, yoktu.
Yok. Tam gelmiş de sayılmaz. Geçen birkaç tane kar düşüyordu da ben dedim ki bak kar yağmadı demeyin işte yağıyor filan diye espri yapmaya çalıştım.
Evet. <laughs>
Eski karları siz gençsiniz belki hatırlamazsınız ama <laughs> çok kar olduğu seneleri ben hatırlıyorum.
Yok, bilmiyorum. Çok kar var.
Kar yok. Şu geçtiğimiz aralık, aralıkların en sıcaklarından, şu kadar senenin en sıcak aralığı olmuş. Ana konumuz ne? Biz dedik ki şu 3 aylarda T cetvelimizi çizip kendimizi gözden geçireceğiz.
Çizelim.
Benim fabrikamın, iş yerimin çevreye, yeşile, suya zararı var mı? Benim attığım her bir poşet insanlara ne zarar veriyor? Bir yapma sakızların, o kenger vesaire değil de yapma sakızların 100 seneden fazla tabiatı kirletmeye devam ettiğini bilmemiz lazım.
Onu bile atmak. Evet. Evet.
O su şişelerinin kaldırılıp atıldığı zaman senelerce tabiatı kirlettiğini bilmemiz lazım.
Plastik.
Onu da gidiyor balık yutuyor Cevahir Hanım.
Evet.
Biz de o balığın etini yiyoruz.
Diyoruz.
Yerken bize de doğrudan şey geçmese bile o balığın şey yaptığı, sindirdiği kimyevi maddeler bize de geçiyor.
Kanserojen etkiler. Hı hı. Hı hı. Bize geçmiş oluyor.
Dikkatinizi istirham edeyim. Bizde vahşi hayvanların eti niye yasaktır? O vahşet bize de geçer diye.
Evet.
Kirli veya zehirli gıdalarla beslenen hayvanların etini yediğimiz zaman da o gıda, o kimyevi madde bize de geçer.
Evet.
T'mize dönelim. Benim bu etrafa verdiğim zarar var mı? Şu Recep'te şunları sona erdireceğim.
Hı hı.
Şaban'da şunları programa alacağım. Ramazan'da zaten yekün hattını çizeceğim. Görevlerden eksiklerim varsa Recep'te şunları akrabalarımla barışacağım. Şaban'da annemi, babamı, yavrularımı bir araya toplayacağım. Kendimi gözden geçirip onlarla bir bayram havasına gireceğiz. Ramazan'da yekün hattını çizeceğim diye.
Tertemiz giriyoruz Ramazan'a.
Ha, Ramazan'a.
Her şeyi böyle tam böyle güzel bir şekilde tertemiz. Bir de hocam şimdi yarı yıl tatiline girdik Türkiye'de.
Ha?
Yurt dışında gerçi daha var tatile diye düşünüyorum. Gerçi bölge bölge değişiyor. Şimdi böyle hani çocuklarımızla da bol bol vakit geçireceğiz. Çocuklar bizim hani küçük örneklerimiz, bizi rol model alıyorlar diyoruz ya.
Evet.
Biz çocuklarımıza aslında bu zaman dilimini çok güzel kullanabiliriz değil mi çocuklarımıza dair bunu anlatmak için? Çünkü evde beraber vakit geçireceğiz çok fazla.
Elbette zaten
3 ayları anlatabiliriz onlara güzel bir şekilde.
Cevahir Hanım, insan belli yaştan sonra çocuklarımız için yaşıyoruz diyoruz.
Evet.
Yani onlar rahat etsin. Bugün karnesini alan çocuğumuza desek ki bak evladım, bu okul sana bu karneyi niye verdi? Şu iyi olanları devam ettir, ihmal etme, aşağıya düşürme. Şu düşük olanları yukarı çıkar diye bu karneyi verdiler.
Hı hı.
Sen de bu karneye göre bir gayret içine gireceksin. Yarın bir de ahirette Allah bize hayat karnesi verecek evladım. Şu bak 3 aylara girdik. Önümüzde Şaban, Ramazan var. Hep beraber ailece zaman zaman nafile oruçlar tutarak, gece sahurlara kalkarak, zaman zaman sanki Ramazan gelmiş gibi birimiz Kur'an-ı Kerim'i alıp diğerleri de onu takip ederek, mukabele dediğimiz.
Hı hı.
Zaman zaman ne olur? Akşamdan, yatsıdan sonra <clears throat> Cenab-ı Allah'ı zikir için aile olarak bir araya gelelim. Soframızı bitirirken duamızı ihmal etmeyelim. Cenab-ı Allah bize ne nimetler vermiş. Bunları düşünmek bile bizim için bir ibadettir. Cevahir Hanım, sözü uzatmayacağım ama soframızdaki bir dilim ekmek üzerinde biraz düşünsek, vallahi o bir dilim ekmek bize 10 kere, 100 kere Allahu Ekber dedirtir. Güneş görevini yapmasaydı 150 milyon kilometre uzaktaki güneş bu buğday yetişip benim soframa ekmek gelmezdi. Güneş görevini yapsa, toprak yapmasaydı yetişmezdi.
Yetişmez.
Su imdada yetişmese yetişmezdi. Havanın zerreleri koşmasaydı yetişmezdi. Eken çiftçi kardeşim ekmeseydi, biçen işçi kardeşim biçmeseydi, öğüten değirmenci öğütmeseydi, pişiren fırıncı pişirmeseydi benim soframa bu ekmek gelir miydi?
Mekke.
Ya Rabbi neleri bana koşturmuşsun. Öyleyse ben de vazifelerimi yapacağım, ihmal etmeyeceğim. Ben de bana düşeni yerine getireceğim diye. İşte şu 3 aylarda çocuklarımızı da yanımıza alarak sofradaki bütün nimetleri gözden geçirsek, ekmek, su, Bana yardımcı olun. Soğan, sarımsak bile birer mucize.
Her şey. Kesinlikle.
Bütün yiyecekler mucize.
Evet.
O elmanın şekli, o muzu üstüne o ambalajı kim geçirdi yavrum?
Hı hı.
Bu ağaç, odun bizi bilmez. Bize o hazırlamış olamaz. Bu nimetleri bize gönderen bir Allah var dedik mi? İşte tefekkür, fikir, düşünce görevini yerine getirmiş oluruz. Öyleyse Allah'a teşekkür de teşekkür ederim Rabbim, teşekkür ederim Rabbim demekle olmaz evladım.
Olmaz.
Bu görevler yerine gelecek, haramlardan, günahlardan kaçınılacak. O zaman Rabbimiz de bizden razı olup bize ekstra nimeti olan cenneti verecek diye anlatmamız lazım.
Evet. Cenneti verecek dedik hocam, aslında dinimizin buyurduklarını, Kur'an'da yazanları aslında hayatımızda, yaşantımızda uygulasak birebir cennetin kapılarını yaşantımızda bile aralamış oluruz yani.
Ha.
Cennet gibi olur yaşadığımız dünya.
Şöyle tırnak açayım, dünya cennetin şubesi olur.
Evet. <laughs> Aynen öyle hocam.
Ön bekleme salonu olur. Dünyaya huzur gelir.
Evet.
Zaman zaman arz ettim, hatırlayacaksınız. Efendimiz buyuruyor ki size yapılmasını istediğiniz şeyi siz de başkasına yapın. Size yapılmasını istemediğiniz şeyi siz de başkasına yapmayın. <coughs> Şunu uygulasak dünya cennetin şubesi olacak. Büyüklerinize saygıda kusur etmeyin, küçüklerinize sevgide kusur etmeyin. Uygulasak dünya cennetin şubesi olacak. Sadece kendinizi düşünmeyin, etrafta Allah'ın size bir emanetidir.
Evet.
Etrafınıza dikkat edin. Uygulasak dünya cennetin şubesi olacak. Kul hakkı yemeyin diye uygulasak cennet. Hemen oradan şu neticeye varıyoruz. Cenab-ı Allah herhangi bir şeyi bizden durup dururken istemiş değil. Bizim faydamıza olduğu için istemiş.
Evet.
Cenab-ı Allah herhangi bir şeyi bize durup dururken yasaklamış değil. Yasakların hepsine bakalım, insana zararlı olduğunu göreceğiz Cevahir Hanım.
Evet. Evet.
Öyleyse bizi yaratmış, dünyaya göndermiş, yaşatıyor. Bize zararlı olanları da diyor ki ben sizi nefsinize bırakmam, yasaklıyorum. İyi olanları da sizin nefsinize bırakmam, ben yapmanızı istiyorum diyor. Öyleyse yasaklardan kaçınmak, ibadetleri yapmak için işi yeniden baştan ele almaya gerek yok.
Gerek yok.
Bu denenmiş.
Hı hı.
Devlet ne demiş Cevahir Hanım? Emniyet şeridinden gitmeyeceksin, emniyet kemerini ihmal etmeyeceksin. Ya bizim, sen ne karışıyorsun, biz istediğimizi yaparız diyebiliyor muyuz?
Hı hı.
Dememiz doğru olur mu? Olmaz.
Evet.
Yasağa da riayet edeceğiz, emre de riayet edeceğiz.
Evet hocam.
Birini yapma demiş, öbürünü ihmal etme demiş. Bizim ahiret konusundaki emniyet kemerlerimiz ibadetlerimizdir.
Hı hı.
Emniyet şeridi de haramlar, günahlar, yasaklardır. Oraya da girmememiz lazım.
Evet hocam. Şimdi süremiz çok güzel <laughs> hocam, çok güzel sohbet. Süremiz yavaş yavaş bitmeye başladı. O yüzden şunu da sormak istiyorum. Sormadan da bitsin istemiyorum sohbetimiz. Peygamberimiz 3 aylarda neler yapardı ve sizden dua isteyeceğiz 3 aylar için.
Allah. Evet. Allah razı olsun, başım üstüne. Efendimizin bütün hayatı Allah'ın emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmak şeklinde geçmiştir. Ve hayatının tamamında insanlara nasıl faydalı olurum?
Hı hı.
Hayrun nas men yenfa'un nas. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olanıdır buyurmuş. Borçlu olanın borcunu ödemeye çalışmış. Hasta olanı ziyarete gitmiş. Vefat edene başsağlığına gitmiş. Efendimizin hayatını tamam bizim için örnek de bu Recep'te, Şaban'da nafile oruçları artırmış. Kur'an-ı Kerim'i okumayı daha çok artırmış. Fakir fukaraya yardımı artırmış. Hal sorma, hatır sorma işlerini artırmış. Demin dediğim gibi Ramazan'a bir hazırlık olarak kendisi de bunu yapmış, bize de örnek olmuş. İşte nafile oruçları artırmak ne yapar? Midemizi, vücudumuzu Ramazan orucuna hazırlamış olur. Birdenbire girmemiş oluruz. Efendim ve de biliyorsunuz oruç bir disiplindir. Başka zamanlar elimize geçtikçe yiyip içiyoruz. Ne o gıdanın farkındayız, ne vücudumuza verdiği zarar veya faydanın farkındayız.
Evet.
Ramazan geldiği zaman sahurda kalk ye, imsak oldu bitir. Akşama kadar yiyecek içecek bir şey yok, tütün mamulü yok, kafana koy. Zaten sağ olsun Allah razı olsun Osman Müftüoğlu Hoca diyor ki, aç durmakla oruç tutmayı birbirine karıştırmayın. Ramazan'ın dışında aç durursanız vücudun bütün kimyevi şeyleri alt üst olur. Gece niyet edip de akşama kadar aç durursanız vücut organları zaten tedbirlerini alırlar.
Almış. Hı hı.
Beyin onlara diyor ki akşama kadar yok, o da sabırla bekler. Akşam olunca o çorba başkalaşır. O su başkalaşır.
Lezzeti değil mi?
O salata başkalaşır. Çünkü bir ibadet var, iki beklenmiş, ulaşılmış bir hedef var.
Evet.
Efendimiz de buyurdu ki oruçlu için iki sevinç anı vardır. Birisi iftar vakti, biri de Rabbine kavuştuğu an.
Evet.
İşte bu üç aylarda nafile oruçları artıralım.
Nafile oruçlu. Hı hı.
Bana yardımcı olunuz. Efendim, ibadeti taatı, hatır sormayı, yardımlaşmayı artıralım.
Hı hı.
Bakın yurt içi, yurt dışı bize mesajlar geliyor değil mi efendim? Gazze'de şöyle oluyor, falan yerde böyle oluyor. Yurt içinde deprem bölgesinde şunlar var, henüz bitmiş değil.
Evet.
Ya, meseleyi halloldu zannetmeyelim. Asrın felaketi.
Kesinlikle.
Ben bu üç aylarda hayırlarımı daha çok artırmalıyım.
Evet.
Efendim yanlışlarımı gözden geçirip çekiyorum.
Ve dua edelim değil mi hocam?
Efendim dua deyince Efendimiz hep Recep geldiği zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan.
Ya Rabbi bu Recep ve Şaban ayını bize mübarek eyle, bize sağlık ve afiyetle Ramazan'a ulaştır diye dua ediyordu. Onunla başlayıp amin diyelim eğer vaktimizin son bölümüne girmiş isek.
Hı hı.
Amin. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, bizi verdiğin geçici dünya hayatını en iyi değerlendiren kullarından eyle ya Rabbi. Vücuduna, etrafına zarar verecek şeylerden uzaklaşanlardan eyle ya Rabbi. Vazifelerinde eksiğimiz varsa tamamlamamızı nasip eyle. Günahlardan işlediklerimiz varsa tevbe etmemizi nasip eyle. Başladığımız iyilikleri bir daha bıraktırma, tevbe ettiğimiz günahlara bir daha döndürme ya Rabbi. Bugün karnesini alan yavrularımızı umduklarına nail eyle, korktuklarından emin eyle. Önündeki sınıf ve okullarda en iyi, en hayırlı kapı hangisi ise önlerine açılmasını nasip eyle. Zihinlerine berraklık ihsan eyle. Bu bilgisayar vesaire tutkunluğundan kurtulup derslerine daha çok zaman ayırmalarını nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rab, bekar olan yavrularımıza pişman olmayacakları birer evlilik ihsan eyle. Evli olup da yuvalarında mutlu olanların mutluluklarını daim eyle. Yuvalarında sıkıntı çekenler varsa onların da yuvalarını ıslah eyle ya Rabbi. Şu üç aylar münasebetiyle Recep ve Şaban ayımızı bize mübarek eyle, Ramazan'a ulaşmamızı nasip eyle. Yine bunlar vasıtasıyla dertlilerimize deva, şu anda hastanelerde şifa bekleyen kardeşlerimize şifa, maddi sıkıntı çekip borcunu ödemekte sıkıntı çekenlere ödeme imkanı bahşeyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Bütün geçmişlerimize de, izleyicilerimizin, amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerine de rahmet eyle. İlk günden bugüne kadar vatan, millet, din, iman uğrunda ruhunu teslim eden şehitlerimizin de ruhlarını şad eyle. Anne babalarına sabırlar, geride kalanlara sıhhatli uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Başta Efendimizin ruhu olmak üzere sair enbiya, sahabe, tabi'in, etba tabi'in, ulema, şuheda ve meşayih hazretlerinin ruhları için, amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhları için sağlıkla Ramazan'a ulaşmamız, ulaştığımız mübarek zamanları hakkıyla değerlendirebilmemiz için Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Efendim biliyorsunuz yemekte duadan sonra da bir miktar daha yeriz. Eğer vaktimiz varsa duadan sonra da sohbet yapabiliriz. Takdir tamamen size ait efendim.
Vaktimiz bitti hocam.
<laughs> Bitti mi?
Sonraki programda da öyle yapalım hocam.
Ha. Bir. İkincisi hep birikiyor ya sorularımız. Onları bir gözden geçirelim de <laughs> devamlarını.
Evet, evet. Doyamıyoruz hocam <laughs> sizin sohbetinize.
Estağfurullah. Yok, o sizin iyiliğiniz.
Böyle dinlemek istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza, yüreğinize sağlık hocam.
O sizin iyiliğiniz. İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı cumalar, hayırlı programlar diliyorum.
Sağ olasınız hocam. Görüşmek üzere. Hayırlı cumalar.